Öncelikle bu organizasyon için çok teşekkür ediyorum ve inşallah devamlarını bekliyoruz. Ben ilk önce şöyle kendimden bahsedeyim. Gülşah Dursun, Tokat Şubesiyim. 10 yıldır bu sektörün içerisindeyim. 3 yıldır da Sigortam Office ailesiyle çalışmaya devam ediyorum. Benim bu işe ilk önce arkadaşların önerisiyle duydum. İlk başta tabii komisyon üzerinden gidiyorduk. Ondan sonra görüşmemizi gerçekleştirdik ve ben bu süreç içerisinde 1,5 yıl sonrasında dahil oldum ve bu süreçte hiçbir zaman Mehmet Bey iletişimi kesmedi, koparmadı. Daha sonrasında gerekli olan müdürlük olsun, bizim gerekli olan belgelerimiz olsun, onların tamamlamasını yaptık ve bunun sonrasında da işimize başladık. Şöyle söyleyeyim, mesela burada aileyiz kelimesini kullanıyorlar gerçekten ve ben burada diğer şubeliklerin, diğer acenteliklerin aksine gerçekten bir aile yaklaşımında oldukları için çok çok teşekkür ediyorum. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.